Selamun aleyküm. Bugün Abdülkadir Geylani'ye nispet edilen Sırrü'lEsrâr, yani Ötelerden Haber isimli eserin ilk bölüm çalışmasını yapacağız. Bu kıymetli eseri iki bölümlük bir inceleme olarak hazırladık ve bu videoda birinci kısmı ele alacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Takdim bölümü. Yaratılışın başlangıcına bakış, takdimde ana konu öte alemlerin yaratılışının başlamasıdır. Burada kullanılan temel kavram, klasik tasavvuf literatüründe sıkça geçen Nuri Muhammedi anlayışıdır. Özetle şu çerçeve çizilir. Allah Teala yaratma fiiline başlamadan önce hiçbir şey yoktur. Sadece Allah'ın varlığı söz konusudur. İlk yaratılan, hadislerde işaret edilen nur ve akıl hakikatidir. Bu, daha sonra peygamberlik silsilesinde en kamil tezahürünü Muhammed Mustafa'da bulacak olan Muhammedi hakikatin ilk tecellisi olarak yorumlanır. Bu nur, alemlerin yaratılışında bir asıl hükmündedir. Varlık halkasının ilk halkasıdır. Diğer varlıklar adeta bu nurdan dallanan şubeler gibidir. Geylani bu yaklaşımı anlatırken tamamen spekülatif metafizik kurmaya çalışmaz. Sürekli olarak Kur'an'daki nur, ruh, akıl ve emr kavramlarına gönderme yapar. Böylece tasavvufi metaforlar, nasların, ayet ve hadislerin işaretleriyle temellendirilir. Akıl, ruh ve kalp ekseninde insan tasavvuru. Takdim bölümünün devamında yaratılışın kozmik anlatısından insan merkezli bir anlatıya geçilir. Burada üç kavram öne çıkar. Akıl, ruh, kalp. Akıl sadece hesap yapma, dünya işlerinde strateji geliştirme yeteneği değildir. Hakikati idrak etme, doğruyu yanlıştan ayırma kudretidir. Akıl, vahiy ile buluştuğunda kemalini bulur. Vahiden koparıldığında insanı gurur ve merkezciliğe sürükleyen bir araç haline gelir. Bu çerçevede Sırrü'lEsrâr, aklın değerini reddetmez. Bilakis akıl nimeti nurun yeryüzündeki taşıyıcısıdır diyerek, aklı vahyin hizmetine alan bir zemin kurar. Ruh, insana üflenen ilahi emrin taşıyıcısıdır. Ruhun aslı ulvidir. Yani yukarıdan, emr aleminden gelmiştir. Dünyaya inişi, hakiki vatanından ayrılıp gurbet diyarına düşmüş yolcunun hikayesi gibi tasvir edilir. Sırrü'lEsrâr, ruhun bu gurbet halini merkeze alarak insan hayatını dönüş yolculuğu olarak okur. Ruh, bedene girerek dünyayı tecrübe eder. Nefsin perdeleri aralanırsa tekrar aslına yönelir, kalp temizlenmezse esaret altında kalır. Kalp, tasavvuf dilinde kalp, sadece duyguların merkezi değil, ilahi tecellilerin aynasıdır. Kirlenmemiş kalp, hakkı yansıtan berrak bir ayna gibi, günahla, gafletle örtülmüş kalp ise paslanmış aynaya benzetilir.
Geylani'ye göre asıl savaş dış dünyada değil kalbin içinde gerçekleşir. Şeytanın, nefsin, hevanın ve dünyanın etkileri kalpte iz bırakır. Bu yüzden zikir, tefekkür ve murakabe kalp üzerinde tadilat yapan manevi ameliyeler olarak sunulur. Bu üç kavramın birbirini tamamlaması şöyle formüle edilebilir. Akıl, doğru yolu gösterecek idrak merkezidir. Kalp, bu idrakin iman ve marifete dönüşeceği ana mekandır. Ruh, bütün bu sürecin insanı asıl vatanına götüren misafiri ilahisi konumundadır. Nefs, dünya ve ilahi rahmet ilişkisi, takdim bölümü, sadece metafizik bir çerçeve çizmekle kalmaz, insanın fiili hayatına bakan yönleri de vurgular. Nefs, insanın aşağı çekici gücüdür. Beden ve dünya ile ilgili arzuların taşındığı merkezdir. Dünya, Allah'ın ayetleriyle dolu bir imtihan alanıdır. Ne tamamen terk edilecek ne de amaç haline getirilecek bir varlıktır. Rahmet, bu gerilimli alanda insana sürekli olarak uzatılan ilahi yardımdır. Geylani anlatısında peygamberlerin gönderilmesi bu rahmetin somutlaşmış hali olarak görülür. Ruhlar aleminden dünyaya kadar uzanan zincirde insanın unutkanlığı sebebiyle tekrar tekrar hatırlatma gelmiş, vahiy silsilesi, unutulan ahdin tazelenmesi olarak okunmuştur. Sırrül Esrar'ın ana hedeflerinden biri de bu hatırlatma zincirine dahil olmak, okuyucuda zikir bilincini uyandırmaktır. Bu bağlamda kitaptaki dil zaman zaman serttir. Gaflet, tembellik, dünyevileşme ağır ifadelerle eleştirilir. Fakat genel ton ümitsizliğe değil rahmet kapısına vurgu yapar. Kul ne kadar uzağa düşmüş olursa olsun tevbe ile geri dönebilir. Tevbenin sahih olması için gafletten uyanma, günahı terk, pişmanlık ve kararlılık unsurları bir arada bulunmalıdır. Takdim kısmı, ilerleyen bölümlerde detaylandırılacak olan tevbe ve zikir bahislerine böyle bir hazırlık zemini oluşturur. Şeriat, tarikat, hakikat çizgisine giriş. Takdimde doğrudan bu üç terim yan yana her zaman geçmese de, anlatının bütününe yayılan açık bir çizgi bulunur. Şeriat, Allah'ın zahiri hükümleri, emir ve yasakları, ibadet şekilleri ve muamelat kuralları. Tarikat, bu hükümleri kendi nefsi ve ahlaki yapısı içinde sindirmeye çalışan yolculuğun adı. Hakikat, bu yolculuk sonunda kulun, fiillerin ve varlığın arkasındaki ilahi tasarrufu kalbinde idrak etmesi. Geylani, bu çizgiyi savunurken iki noktaya özellikle dikkat çeker. Hakikat iddiası, şeriat dışına çıkmaya mazeret olamaz. Hakikat, şeriatı iptal etmez, bilakis anlamlandırır. Tarikat iddiası, kişisel şeyhlik, keramet arayışı, grup taassubu gibi dünyevi unsurlarla kirlenmemelidir. Gerçek tarikat, nefisle mücadelenin, ihlasın ve takvanın adıdır. Takdim bölümünün içinde bu çizgi daha çok şu şekilde ifade edilir. İnsan önce zahiri ibadetleri hakkıyla yerine getirir. Bu ibadetler kalpte tesir bırakır, günah kirlerini temizler.
Temizlenen kalpte ilim ve hikmet doğar. Bu tarikatın semeresidir. Nihayet, kalp saflaştıkça Allah'a karşı sürekli bir huzur ve murakabe hali ortaya çıkar. Bu da hakikatin başlangıcı kabul edilir. Yaratılış ağacı ve nurdan aleme açılan yol. Eserde ilk çizilen tablo, yaratılışı bir ağaç metaforu üzerinden anlatan kısımdır. Allah'ın kudretiyle var edilen ilk hakikat, nur ve emr alemine ait bir asıl olarak tasvir edilir. Bu hem Nur-i Muhammedi tasavvuruyla hem de Allah ilk önce aklı yarattı mealindeki rivayetlerle ilişkilendirilir. Bu başlangıçtan sonra ilahi kudret, nurdan bir asıl var eder. O asıl, dal ve budaklar vererek bütün varlık türlerine yayılır. Arş, kürsi, semavat, yıldızlar, melekler, cinler ve insanlar bu ağacın farklı dalları hükmündedir. Burada dikkat çekilen nokta, yaratılışın tesadüfi değil, hikmetle örülmüş bir düzen içinde olduğudur. Her varlık bu büyük ağacın bir parçası olmakla şeref kazanır. Fakat insan için durum daha özeldir. İnsan hem bu ağacın bir meyvesi, hem de bütün ağacın özetlendiği bir çekirdek gibi sunulur. Ruhların alemi ve ezeli sözleşme. Metnin takip eden sayfalarında, ruhların bedenlerden önce yaratılması ve Bezmi Elest olarak bilinen sahne üzerinde durulur. Ayette geçen "ben sizin Rabbiniz değil miyim" hitabı, ruhların topluca şahitlik verdiği ezeli ahd olarak ele alınır. Bu bağlamda, ruhlar, bedenlerden önce ilahi huzurda toplanmış, Rablerini tanımış ve ona söz vermiş varlıklar olarak tasvir edilir. Dünyaya iniş, bu ezeli sözleşmenin unutulduğu bir gurbet süreci, bir imtihan sahnesi olarak açıklanır. İnsanın dünyada karşılaştığı her hatırlatıcı işaret, peygamberler, kitaplar, ilahi ikazlar, vicdani uyanışlar, bu ilk ahdin özüne çağrı kabul edilir. Geylani'nin üslubunda bu tablo, kuru bir doktrin gibi değil, kalbi sarsmayı hedefleyen hatırlatıcı bir dille sunulur. Ruhların Allah'ın huzurundaki o ilk duruşu, insana nereden gelip nereye gittiğini hatırlatan merkezi bir hakikat olarak işlenir. Bu nedenle eserdeki tevbeye, zikre ve nefis tezkiyesine dair bütün çağrılar, bu ezeli ahdin yenilenmesi çerçevesine oturur. İnsanın küçük alem oluşu. Eserde insanın küçük alem, alemi sair oluşu sıkça vurgulanan temel bir ilkedir. Kainat büyük bir kitap, İnsan ise o kitabın küçük ve yoğunlaştırılmış bir nüshası olarak anlatılır. Bu çerçevede yeryüzü bedenle, semavat insanın ruhi ufuklarıyla, arş ve levh-i mahfuz kalbin derinliklerindeki sır ve hakikat katmanlarıyla irtibatlandırılır.
Metinde yer alan bazı teşbihlerde insan bir ağaca benzetilir. Kökü, ruh ve iman. Gövdesi, beden ve dünya hayatı, dalları, ameller ve haller. Meyvesi ise marifet ve muhabbet olarak tasvir edilir. Eğer kök sağlam olursa ağaç fırtınaya dayanır, kök çürürse gövde ayakta duramaz. Geylani bu teşbihi kullanarak insanın asıl gücünün ruhi ve kalbi köklerinden geldiğini, dış görünüş ve dünyevi başarıların bu köklerden koparıldığında hiçbir kıymet taşımadığını anlatır. Ruhun mertebeleri ve hakikat ilmi metinde ruh, tek katmanlı bir gerçeklik gibi değil, çeşitli mertebeleri olan dinamik bir hakikat olarak anlatılır. Kur'an'da geçen ruh kelimesinin farklı bağlamları, emr alemi, vahiy, Cebrail, ilahi yardım ve insana üflenen ruh gibi farklı anlam tabakalarına işaret eder. Eserdeki anlatım bu farklılıklardan hareketle şu çizgiyi kurar. Ruh, Allah'ın kün emrine bağlı bir yaratılıştır. Bu yönüyle maddi değil, emridir. İnsandaki ruh, bu emr alemine ait kökünden dolayı hakikati tanıyabilecek kapasiteye sahiptir. Fakat beden, nefs ve dünya meşguliyetleri ruhun bu idrak gücünü perdeleyebilir. Bu nedenle Geylani, ruhun hakikat ilmini marifetullah elde etmesinin sadece teorik bilgiyle değil, kalbin temizlenmesi ve nefsin terbiye edilmesiyle mümkün olduğunu vurgular. Bu noktada dışarıdan öğrenilen ilim ile içeriden doğan marifet arasındaki ayrım öne çıkar. Dış ilim, kula sorumluluklarını öğretir, doğruyu yanlıştan ayırmasına yardım eder. İç marifet ise bu bilginin kalpte bir hal ve hakimiyet kazanmasıdır. Böylece ilim, amel ve ahlak haline dönüşür. Nefsin mertebeleri ve iç mücadele. Metnin önemli bölümlerinden biri, nefsin dereceleri ve iç mücadelenin tabakalarıdır. Kur'an'daki nefsi emmare, levvame, mutmainne gibi tasnifler esas alınarak insanın iç dünyasında yaşanan yolculuk anlatılır. Özetle, nefsi emmare, kötülüğü emreden heva ve şehvete tabi olan nefs mertebesidir. Kişi bu kademede ülfet ettiği günahları normalleştirir, gafleti sıradan bir hayat tarzı olarak görür. Nefsi levvame, işlediği hatadan dolayı kendini kınayan, iç muhasebe duygusu uyanmış nefstir. Günaha meyil devam eder, fakat pişmanlık ve sorgulama başlamıştır. Nefsi mutmainne, Allah'ın zikriyle huzur bulmuş, dünya sarsıntıları karşısında köklü bir teslimiyet geliştirmiş nefstir. Allah'ın razı olduğu hallere yönelme istikamet kazanmıştır. Eserde bu mertebelerin sadece teorik bir sınıflama olmadığı, her insanın günlük hayatında bu haller arasında gidip geldiği vurgulanır. Bir hadis ve çeşitli ayetlere atıfla, nefsin hem kötülüğe çağıran bir yönü hem de Allah tarafından ilham edilen hayır tarafı olduğu hatırlatılır. Tasavvufi terbiyenin amacı, bu iki eğilim arasındaki dengeyi hayır tarafına doğru kalıcı olarak çevirmektir.
Şeytanın hileleri, hevanın tuzakları. Geylani, nefsin mertebelerini anlatırken şeytanın ve hevanın, keyfi arzu ve isteklerin rolünü de geniş biçimde ele alır. Şeytanın vesveseleri, nefisle işbirliği yapan ince hileler olarak tasvir edilir. Günahı süslemek, onu küçük göstermeye çalışmak. İbadeti ertelemeyi normalleştirmek, sonra yaparım duygusunu sürekli kılmak. İhlası zedeleyecek şekilde riya ve gösteriş arzusu uyandırmak. Kişiyi ya tamamen gevşeklik ve umursamazlığa sürüklemek ya da ölçüsüz vesvese ve ümitsizliğe itmek. Heva ise nefsin ani arzu ve eğilimleri için kullanılan bir kavramdır. Bu arzu ve eğilimler başlı başına haram olmayabilir, fakat sınır tanımaz hale getirildiğinde kişiyi helake götüren bir iç put haline gelir. SırrülEsrâr'da sıkça işlenen ana fikirlerden biri, hevaya kul olmak ile haka kul olmak arasındaki zıtlıktır. Hevaya kul olanın dili, eli, gözü ve kalbi ilahi rızadan uzaklaşır. Haka kul olan ise hevayı dizginleyip onu şeriatın emrine sokar. Dünyanın değeri ve tehlikesi. Metinde dünya, bütünüyle kötülenen bir mekan olarak değil, imtihan alanı ve rahmet tecellilerinin sahnesi olarak anlatılır. Ancak dünyanın geçiciliğine aldanmak, onun süsünü amaç haline getirmek, kalbi istila ettiğinde ağır şekilde tenkit edilir. Hadislerde geçen dünya sevgisi her hatanın başıdır mealindeki ikazlar bu bağlamda zikredilir. Geylani, dünyayı üç boyutta ele alır. Rızık ve zaruri ihtiyaçlar. Allah'ın helal kıldığı ve emaneten verdiği nimetlerdir. Şükür ve itidalle kullanıldığında kulun derece kazanmasına vesile olur. Fazlalıklar ve israf, kalbi oyalanmaya sürükleyen gereksiz meşguliyetlerdir. Gafleti ve tembelliği çoğaltır. Harama götüren yollar, haksız kazanç, zulüm, faiz, iffet ihlali gibi doğrudan yasaklanmış alanlardır. Bunlar ruhu karartan, kalbi mühürleyen ağır perdeler olarak tanımlanır. Dünyaya dair bu tasnif, eserde sürekli tekrarlanan orta yol vurgusuyla ilişkilendirilir. Ne dünyayı tamamen terk edip sorumluluklardan kaçan bir anlayış, ne de dünyayı esas hedef haline getiren bir bakış açısı savunulur. Makbul olan, dünya içindeyken kalbin ahirete ve Allah'ın rızasına yönelmiş olmasıdır. Zahir ve batın ilimlerin tasnifi. Metnin önemli bir aşamasında ilimler üzerine kurulu kapsamlı bir tasnif yer alır. Burada Geylani'ye nispet edilen çerçeve iki ana başlık etrafında toplanır. Zahir ilimler, dış yönlü, şeriatın görünen hükümleriyle ilgili ilimler, batın ilimler, iç yönlü, kalp ve ruh terbiyesiyle ilgili ilimler.
Bu iki alanın her biri 12 dal olarak zikredilir ve toplamda 24 ilimden söz edilir. Bu dallar insan kapasitesine göre avam, genel topluluk ve havas, seçkin ehil kişiler arasında paylaştırılır. Bu tasnif kuru bir şema olarak kalmaz, hemen ardından gelen ifade ilimleri dört ana kümeye toplar. Şeriat, ilahi emrin dış şekli, farzlar, haramlar, helal haram çizgisi, muamelat ve ibadet ahkamı. Tarikat, şeriatın içe doğru işleyen tarafı, kalbin, nefsin, ahlakın bu emirler doğrultusunda dönüştürülmesi süreci. Marifet, şeriat ve tarikat ile arınan kalpte doğan derin tanıma, Allah'ı isim ve sıfatlarıyla, fiilleriyle tanımaya dayalı iç idrak. Hakikat, bütün bu sürecin en iç halkası, kulun, varlığın gerçek sahibini kalbi şuhut, kalp gözüyle görme idraki ile tanıdığı mertebe. Metinde aktarılan bir rivayette bu dört alan bir ağaç metaforu ile ifade edilir. Şeriat ağacın kendisi, tarikat dalları, marifet yaprakları, hakikat ise meyvesidir. Böylece daha önce yaratılış için kullanılan ağaç imgesi bu kez ilim ve seyr-u sülûk için kullanılır. Ağaç köksüz olmaz, kök şeriat olmadan dal, yaprak ve meyveden söz edilemez. Bu yaklaşım, eserin genelinde savunulan şu ana fikri pekiştirir. Sadece şeriatla yetinip kalbi ve nefsi ihmal eden bir din anlayışı eksik ve tek kanatlıdır. Sadece batın iddiasıyla şeriat hükümlerini hafife alan yaklaşım ise köksüz ve sapmaya açık bir çizgidir. Tam bir dini bütünlük için zahir ve batın ilimlerinin birlikte yürütülmesi zorunlu kabul edilir. Kur'an'da muhkem ve müteşabih ayetler, rasihun fil ilm. Bu ilim tasnifi anlatılırken Kur'an'daki muhkem ve müteşabih ayetler çerçevesi gündeme getirilir. Ali İmran suresinde geçen ve kitabın bir kısmının manası açık ayetler olduğu, bir kısmının ise müteşabih, benzetmeli, çok katmanlı olduğunu bildiren ayete atıf yapılır. Ayetin devamında geçen ilimde derinleşmiş olanlar, rasihun fil ilm ifadesi, batın ilimlerinin meşruiyet zemini olarak yorumlanır. Eserde nakledilen değerlendirmeye göre, tefsir, zahiri yorum, daha çok avama yöneliktir. Lafız ve zahir anlamı açıklar. Tevil, derin yorum ise, kalbi temizlenmiş ve ilimde sebat sahibi kimselere mahsus bir alandır. İlimde köklü olmak, hurma ağacının köklerinin toprağa sıkı sıkıya tutunmasına benzetilir. Kalbinde la ilahe illallah kelimesi yerleşmiş, nefsani eğilimlerden arınma süreci yaşamış kimseler, bu köklülüğün örneği kabul edilir. Bu köklülük gerçekleşmedikçe, müteşabih ayetlerin iç manasına girmeye çalışmak tehlikeli görülür. Zira bu alanda heva ve vesvese kolayca devreye girebilir. Bu çerçevede SırrülEsrâr, Kur'an'ın hem zahir hem batın boyutları olduğunu kabul eder. Fakat batın anlamlara gidişin şartını, şeriatın zahirini yerine getirmek ve kalbi temizlemek olarak belirler. Böylece tefsir ile tasavvuf arasındaki ilişki, ilmi ve disiplinli bir hat içinde tutulmaya çalışılır.
Dört alan, dört imtihan. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Metinde sayılan dört ilim alanı sadece içerik olarak değil, aynı zamanda nefs ve şeytan karşısında bir imtihan alanı olarak da ele alınır. Her bir alan için nefsin ve şeytanın farklı bir hilesine işaret edilir. Şeriat alanında nefis, çelişki arama ve itiraz üretme eğilimi gösterir. Emirleri ağır, yasakları anlamsız göstermeye çalışır. Kulun iç dünyasında neden, niçin sorularını itaatsizliğe dönüştürür. Tarikat alanında nefis, bu kez sahte uygunluk ve sahte özel haller üretir. Kişiyi ölçüsüz iddialara, sahte velilik veya manevi üstünlük taslamaya yönlendirir. Mürşitsiz, rehbersiz ben oldum iddiası bu bağlamda zikredilebilir. Marifet alanında nefis, gizli şirk, şirk-i hafi türünden tehlikeler üretir. Keşif, ilham, rüya gibi alanlarda ortaya çıkan bazı parıltıları, yedek tanrılar gibi kalbe yerleştirme eğilimi doğar, kişi kendine veya hallerine hayranlık duymaya başlar. Hakikat alanında ise şeytanın ve nefsin nüfuz alanı kalmaz, bu mertebe sadece ilahi huzurun hakim olduğu, başkalarının yanıp kül olduğu bir saha gibi tasvir edilir. Burada Cebrail'in parmak ucu kadar daha ilerleseydim yanardım mealindeki sözü hatırlatılır. Bu anlatım, hakikat iddiasını son derece ağır bir sorumluluk olarak tasvir eder. Hakikat sahasında kul artık kendine ait sıfatlarıyla değil, Allah'ın azametinin gölgesinde yokluk bilinciyle yaşar. Bu sahaya girmeden önce nefis ve şeytanın hileleriyle tam bir mücadele şartı vurgulanır. İhlas, muhlisin ve hakikate erme şartı, şeytanın tüm insanları saptıracağını ama ihlas sahibi kullara dokunamayacağını söyleyen ayetler bu bölümde tekrar tekrar gündeme getirilir. Gerçek ihlasın sadece zahiren iyi ameller işlemekle değil, nefis sıfatlarının erimesiyle mümkün olacağı belirtilir. Bu bağlamda ilim sahibi olmak, tek başına hakikat sahibi olmak anlamına gelmez. Sadece dış ilmi bilen kişi için cennet nimetleri bir ödül olarak zikredilir. Ancak bu seviyede daha çok ilahi sıfatların tecellileri görülür. Hakikate erenler ise kurb, yakınlık makamını yaşar. Burada artık isim ve sıfatların ötesinde zata yöneliş söz konusu edilir. Metinde eksik kalan tarafı olan alim için şu benzetme kullanılır. Sadece zahir ilmiyle yetinen alim tek kanatlı kuş gibidir. Cennete ulaşır fakat yakınlık bahçesine uçamaz. İki kanadı olan, yani hem zahir hem batın ilmini yaşayan kimse ise mukarrabun safına yaklaşır. Seyr-u sülûkün hedefi sadece sevap kazanmak değil, aynı zamanda ilahi huzura liyakat kesbetmek olarak tasvir edilir. Bu nedenle namaz, oruç, zekat, hac gibi tüm ibadetler, nefsin kırılması, kalbin saflaşması ve Allah'a yakınlık arayışı bağlamında yeniden yorumlanır.
Bu detaylar ilerleyen bölümlerde tek tek ibadetler üzerinden ele alınacaktır. İlmin iki kanadı, zahir ve batın birlikteliği Sırrü'l-Esrar'da tek taraflı ilim yaklaşımının doğurduğu tehlikeler üzerinde önemle durulur. Yalnızca zahir ilimle meşgul olan, şöhret, makam, dünyevi itibar peşinde koşma tehlikesiyle yüz yüze gelir. Dünya siyaseti, saltanat, otorite alanları onun için özel bir imtihan haline gelir. Bu alan, alimin şeytanı olarak adlandırılır. Yalnızca batın ilimle meşgul olan, keşif ve keramet arayışında sapma riski taşır. Melekut alemi, görünmeyen ruhani alem, arifin şeytanı diye nitelendirilir. Kudret alemine ceberut dair sırlarla meşgul olmak da kalbi oraya bağladığı ölçüde engel haline gelir. Bu alan müşahede ehlinin şeytanı olarak anılır. Bu tasnifin sonunda aktarılan kutsi bir hadiste, ilahi haremine girmek isteyen kuldan bu üç alanın cazibesine kapılmaması istenir. İlim, marifet ve hal sadece Allah için olmalıdır. Araya herhangi bir menfaat, gösteriş veya kendi haline hayranlık girdiğinde salik yakınlık kapısından uzak düşmüş sayılır. Devamında, yakınlık ehlinin aldığı karşılığın hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir kalbin tasavvur bile edemediği bir ikram olduğu vurgulanır. Bu ikram, cennet tasvirlerinin ötesinde kurb cenneti olarak betimlenir. Burada dikkat çekilen nokta, cennetin sadece maddi tasvirlerle sınırlı olmadığı, asıl nimetin Allah'a yakınlık ve onu görme umudu olduğudur. İnsan değerini bilmek ve mana çocuğu. Bu bölümün en dikkat çekici pasajlarından biri, insanın kendi değerini bilmesi üzerine olan kısımdır. Burada Hazreti Ali'ye nispet edilen şu söz öne çıkar. Kişiye haddini bilmesi, sözünü koruması ve ömrünü boşa harcamaması için Allah rahmet etsin. Bu söz, Sırrül Esrar'ın ana tezleriyle birlikte okunduğunda şu anlam çerçevesini kurar. İnsan hem beden hem ruh, hem akıl hem kalp boyutlarıyla çok katmanlı bir varlıktır. Bu çok katmanlı yapı sıradan arzulara ve günübirlik hesaplara feda edilemeyecek kadar kıymetlidir. İlim, marifet ve hakikat arayışı aslında insanın kendi hakiki değerini fark etme sürecidir. Bu noktada metin, insanın iç dünyasında doğan mana çocuğundan bahseder. Bu ifade ruhta zuhur eden hakikat idrakini simgeler. Şeriat ve hakikat ilimleri tıpkı anne ve babanın birleşmesinden meydana gelen çocuk gibi kalpte yeni bir bilinç ve şuur doğurur. Bu mana çocuğu tevhid isimlerinin tekrarı zikirle beslenir. Beden aleminden mana alemine, görünenden görünmeyene doğru yürür.
Bu yürüyüş sonu olmayan bir nur çölü, ışık sahrası gibi tasvir edilir. Burada artık kul, kendisini değil, sadece ilahi tecellileri seyreder. Bu sahnede Hz. İsa'ya nispet edilen kuşlar iki kere doğar benzetmesi hatırlatılır. İnsan da bir beden doğumu, bir de ruh mana doğumu yaşamadıkça hakiki kemale ermiş sayılmaz. Kur'an'da geçen insanı imtihan etmek için onu karışık nutfeden yarattık ayeti, zahir yaratılışın yanı sıra iç doğumun da imtihan boyutunu çağrıştıracak şekilde yorumlanır. Bu iç doğum gerçekleştiğinde Sırrül Esrar'a göre kul artık sadece yaratılmışlar aleminin yüzeyinde değil, emr aleminin derinliklerine doğru yol almaya başlar. İlim doğrudan ilahi öğreti haline gelir, harf ve ses olmadan kalbe ilka edilen bir bilgelik söz konusu olur. Çalışmamızın sonuna geldik. Umarız bu bölüm tefekkürünüzü ve murakabenizi güçlendiren verimli bir ilmi çalışma olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni göndermeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.